Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultan Gazi Yunus Emre Mahallesi'nde bir kaçak adresimiz var. Evet, bakın kaçağımız burada. Tamam, kapatabilirsiniz abi. Buranın fayanslarını da kırmadan söktük. Müşterimize verdik. Ee, müşterilerimiz şöyle, abim içeri müsait mi, gösterebilir mi abi içeriği? Şurayı. Şöyle bir içeriği bir gösterelim videoyu kapatmadan. Abilerimiz e, tesisatçıyı çağırmış. Suyun hala devam ettiğini de söylüyor. Ee, abimiz burayı yaptırmış. Ve buraları da böyle yaptırmış. Ama bu su hala kesilmemiş. Tabii müşterimiz bize ulaştı. Özbirlik Tesisat olarak geldik. Burayı noktası olarak yerini tespit ettik. Kaçağımızın yerini nokta olarak burada bulduk. İki fayansın tam ortasına gelmişti. Mecburen fayansları söktük. Şu an onarımını yapıyoruz.
Kala Pakistan.
Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Ee, bu hattımız sıcak su hattında patlamıştı. Onu da belirtelim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olasın. Abi işçiliğimizden memnun kaldın mı?
Aynen abi. Sen, sen güzel çalışıyorsun, sen ustasın. Senin iş e, e, temiz, her zaman temiz yapıyorsun, tamam mı? Güzel, sağlam. Sağ ol abi, teşekkür ederiz sana.
Bir şey değil abi. Geçmiş olsun abi size de.
Tamam, sağ ol.
Sağ ol abi. Siz nereliydiniz abi?
Gana abi.
Ee, neydi?
Gana.
Gana. Nereye bağlıydı?
Şey, Afrika.
Afrika değil mi? Doğru.
Aynen.
Ee, tamam. Hadi görüşürüz abi sen.
Çok sağ ol abi.
Sağ ol abi.